Siz beni böyle gördünüz, civata zannettiniz galiba.
Kimleri görüyoruz? Hoş geldiniz.
Kes lan! Sessiz konuş, kameralar var. Sen dikkat et, çok samimi görünmeyelim.
Öyle olsun. Burada patron sensin. Hani koruyacaktın lan beni?
Teslim olmaya gelen sensin, sen söyleyeceksin orasını.
Lan benim asabımı bozma. Ben teslim olmaya falan gelmedim. Tam tezgahı güzel kurmuştuk. Adamlar bir anda geldiler, karavanı buldular. Adamlarımı öldürdüler. Karavanın içine saklandım. Sonra burada selamun aleyküm. Emniyette buldum kendimi. Ne yapaydım?
Neyse, olan olmuş.
Oğlum bak hareketlerine dikkat et.
Sen sağlam dur, ben arkanı kollayacağım, sen merak etme. Bana biraz zaman ver.
Oğlum benimle konuştuğunu görmüyor mu bunlar? Ya senden de şüphelenirlerse?
Onun için de ben şöyle şey düşündüm.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Ulan, bu ülkenin emniyeti polisi var.
Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun oğlum lan?
Yapmayın başkomiserim. Yapmayın polisi var. Sakin olun.
Ünal sahiden kızdı mı yoksa şov mu yapıyor? Ha?
Buraya geldiğinde monitörleri gördü. İzlediğimizi biliyor. Yani şov olabilir yani yaptığı.
Başkomiserim sakin olun, tamam. Gelin.